Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa Cihat Ercan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynayacağız arkadaşlar. İlk başta çıkan e, altyazı için kusura bakmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen oyunumuza geçelim. Oyunun ilk başında suya düştük. Evet. Arkadaşlar siz de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz oyuna başlayalım. Hemen şuradan şöyle arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar e, bu yaratıcılık modu. Yani kendiniz bir şeyler yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. E, şöyle arkadaşlar. Ben önce kendime bir ev yapmak istiyorum arkadaşlar. Buralar bir yerlere mi gidiyor bakalım. Evet. Oo, bir yere çıkıyor. Hmm, kömür. Ama arkadaşlar bunların hepsini biz kendimiz yapabildiğimiz için ben şimdi hiç ailemeyeceğim. Şurada bir şeyler buldum. Oo, bu ne? Böyle bir ada ilk defa görüyorum. Aa, çöl mü burası? Neresi ya? Yalnız şu manzaraya bakar mısınız? Hemen arkadaşlar şunları koyalım. Hı. Tamam. Uf, şu manzaraya bir bakın. Ah! Ah! Aa! Bura peri bacalar mı? Bak bakayım şuna. Nereye gidiyor bu? Ah. Hı, trenler var. Örümcekçik var. Altıncık var. Örümcek arkadaşlar yaratıcılıkta olduğumuz için hiçbir şey yapamıyor bize. Şöyle buralar neresi? Bir oyuna girer girmez bir gizemle karşınızdayım arkadaşlar. Buranın neresi acaba? Şuraya bir tane ev kursam mı? Evet, şaka bir yana. Vallahi manzara çok güzel ya. Yemin ediyorum manzara çok güzel kardeş. Manzarayı süper yani, çok sevdim. Şöyle gidelim. Şuna bakar mısınız ya? Bak tam şuraya, tamam mı? Tam şuraya dur. Atla. Tam şuraya bir tane ev kuralım. <laughs> Bütün her tarafı görürüz vallahi. Deriz, aman düşmeyelim. Gözünü seveyim. Ah. Evet. Aslında yaratıcı olduğumuz için bir şey olmaz ama yine de bir şey mi gördüm ben? Hmm, yanlış görmüşüm herhalde. Evet. Hmm. Evet. Hmm.
Evet, süper. Orada bir şey mi gördüm ben? <laughs> Her tarafta bir şeyler var arkadaşlar. Neyi nerede göreceğimi hiç bilmiyorum. Evet. Şöyle arkadaşlar ee, bir hatırlatma yapayım. Like butonunu kırmayı unutmuyorsunuz inşallah. Ben de oyunumuza devam edeyim. Like butonunu kırın gençler. Kırın kırın kırılsın. Kassın like butonu. Evet, burası değişik bir yermiş. Çok güzel. Aa, bazen kasıyor, kusura bakmayın. Hmm. Çöle yine geldik ya. Hep çöl, hep çöl kadar. Evet, gidiyoruz. Aa, köy buldum. Okey, köy. Merhaba köylüler, ben geldim. Selamünaleyküm abi. Evet, ha, evet. Hmm, bakayım burada kimler varmış, yaşıyormuş. Hmm, boş belki sahiplenirim. Hayır, şarjımı boş ver. Evet. Merhaba. Oh, gözetleme kulesi mi? Çık, ay çıkamadım. Çık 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 çık. Evet, şuradan bir köy, koy, köy, köyü gözetlemen yapalım. Arkadaşlar şimdi hemen şuradan e, bu oyunu Survivor'a çeviriyorum. Çeviriyorum. Şunu arkadaşlar Survivor yapıyoruz. Evet, Survivor. Gidiyoruz. Evet, Survivor oldu. Süper bir Survivor. Yani hayatta kalma arkadaşlar. İn, in bakayım. İn. İnsene yavrum. İnsene yavrum. Aa, bu ne olmuş siyah? Siyah taş mı olmuşlar? Yok. Evet, şurada ekinlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Sadece bundan verdi. Tamam, sıkıntı yok. Hmm, şimdi çok yok mu ben? Evet, şöyle bak. Ha, bu evi ben sahipleneceğim arkadaşlar. Bu evi ben sahipleneceğim kardeşim. Evet. Tamam, ev benimdir. Şimdi birkaç şeyimiz var. Şimdi geçiyoruz, yiyecek bir şeyler arayacağız. Diğer köy, köylerin diğer evine bakacağız. Sopa bulduk, aferin bize. Burada bir sandık gördüm galiba. Evin içinde bir sandık mı gördüm ben? Evet. Öyle bir şey oluyor galiba. Sandık. Oo, güzel, üç tane demir. Evet, steam'imiz var. Elma. Üç tane elma. Bu ne ya, ne bileyim ben. Evet, bir de demir kazma. Sopamız da dursun. Şunları al abi. Sadece sopa dursun bizde. Evet. Şimdi şunu, şunu alacağım. Şunu, şunu. Şu var, bu, bu bana lazım olur. Evet.
Hah, kırıldın mı? Hadi gidelim evimize. Evimiz neredeydi? Gel ya. Şimdi evimize gidelim. Şuraya elmas atınca bir şey gelmiyor. Ama buraya düşersek kurtulmak biraz zor. Ama hayır, öleceğim, öleceğim, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Şuraya atlıyorum. Şöyle bakalım diğer evlerde ne var. Diğer evlere bakalım. Burası boş. Herkes buraya girdiğine göre burada bir şeyler var. Burada hiçbir şey yok. Burada hiç Türk falan yok mudur? Hacı dayı. Hacı dayı Türk var mısın? Hı, geç. Evet, sadece tohum veriyor. Üç tane ama dört taneymiş. Bir, iki. Hiç, hiç şey vermiyoruz ya yemek. Yemek yok mu hacı dayı? Aha turp. Oley. Dur şunu ekelim. Bir. Tamam. Al bunu. Aslında üç tane turpumuz oldu. Süper. Koy. Koy. Koy koy koy. Aldı yok. Aldık. Şimdi geri geri. Şunu da bana. Tamam, geri kalanı da bende kalsın. Hmm. Evet arkadaşlar, çok güzel köy bulduk. Survivor yaptık. Oynuyoruz tabii ki Survivor'da. Onu beklemeyin ben de. Şimdi bizim evimiz neredeydi? Hacı dayı benim ev gördün mü sen? Benim ev neredeydi ya? Hacı dayıcım selamünaleyküm. Hmm, şurada mıydı? Şuraydı galiba ya. Hı, galiba. Evet. Yo, bu köyün çok dışına göreymiş. Dışındaymış. Bundan başka bir tane lazım bana. Çünkü köyün dışında olduğunda zombilerin ilk böyle güvende bir ev lazım bana. Böyle hemen bakalım. Ev nasıl? Bu da dışında ya ama. Benim istediğim ev. Bunu alayım. Ah, tamam. Şuralarını aldım. <laughs> Biraz zencilik oluyor yani. Yani ödünç alıyoruz, çalmıyoruz. Ödünç alıyoruz kardeşim. Ödünç alıyoruz. Çok zencilik ya. Hadi al bakalım. Evet. Şimdi şuradan bakalım. Şurada. Lan şu evde bir şeyler var. Bu evde bir şeyler var ama kapısı yok. Aa, çok açım.
Aferin bana. Tamam, doydum. Abi selamünaleyküm. Şöyle bir açabilir miyik? Geri koyacağım abi, hiç merak etme. Hah, üç tane tamam. Üç tane güzel. Köyün sokaklarında var. Onları alayım. Gel. Hepsini evime koyacağım. Yataklı bir ev olsa. Yatak yok. Keşke en başında yatak koysaydım. Neyse. Hmm, şöyle çok rahat işte kapısı olan bir ev lazım. Benim kapısı gitti artık. Hmm, kule. Gözetleme kulesi olur mu? Gözetleme kulesi. Buradan bir tane mum çekip buradan şeyimiz mum alalım. Aldık. Ve ev arıyoruz. Hmm. Bak. Şey olur aslında değil mi? Hmm, işte. Abi toprağım abi. Hı? Abi turp olursa sen beni çağır ya. Hı hı. Dur şuraya bir tane turp ekeyim abi. Çok oraya ben ekecektim. Abicim turp ekeceğim, turp. Aa bak turpla büyüyor. Bunlar turp, hep turp. Üç tane yere çalmış. Bir, iki, üç. Bunlar ikili. Abi çekil abi. Al abi onları. Abi sana bitti de tohumları al abi. Abi siz yapın. Hemen şuradan hop ben zıplıyorum. Abi kaktüsü de şey yapalım. Evin etrafına. Şöyle ah canım. Yanlışlıkla oldu. Ah. Kaktüs lazım olacak arkadaşlar. Evimin etrafına korumalık yapacağım. Eğer zombiler mombiler gelirse hepsi ölsün ölsün. Hı hı. Ne yapıyorsun abi? Af. Koş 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 koş. Evet aldık. Şurada da kaktüs var arkadaşlar. Şimdi kızıyorsunuz bana ne işin var kaktüsle diye. Evet, zıpla zıpla. Hmm, şuradan çık. Buradan çık. Köylü abi ne yapıyorsunuz burayı? Denetliyor muyuz? Köy güzelmiş ha. Köyü sevdim de. dört, beş tane. Abi dur ben bir kaktüs alayım geleyim abi. Şurada. Oo burası kaktüsü doluymuş da. Köyden şimdi çok uzaklaşmayacağım arkadaşlar. Yani kaybolur maybolur. O kadar köy bulmuşuz yani. Şunlar Allah. Şunları da alalım.
Gidebiliriz. Ben gideyim. Yolcu yolumuza gerek. Gerçi biz yolcu değiliz. Artık bu köy bizim de köyümüz. Evet. Şunu giy bakayım turpları. Bitti, turp bitti. İnşallah büyümüştür yani. İnşallah. Turp nerede? Turp yeri? Burası mı? Yok. O kadar çok şey var ki arkadaş. Heh, bura. Hmm. Şurada ayrıyeten su şeyi açalım bir yer. Çünkü aç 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 aç. Gelin bakayım sular. Oh mis. Tamam. Al köylü. Al. Al. Alsana oğlum. Sen hadi. Al bakalım. Al bunu da al. Aldın mı? Aferin oğlum. Güzel. Burası nereden geliyor ya? Akıtmışım. Akıtıyor mu bir yere? Kumdan mı geliyor? Kaz bakayım şurayı. Bakın gidince nedense suda. Nasıl oldu hiç anlamadım. Hmm, bura ne? Ya of, istemiyorum ya. Dur ekeyim şunu. Ek. Ek. Ekemiyorum. Nereye ekebilirim başka? Hmm. Yok, hiçbir yere ekemiyorum. Atıyorum. on iki tane kaktüs bulduk. Şimdi akşam oluyor yavaş yavaş. Ama bir ev seçmem lazım. Daha kendime ev seçemedim ya. Şu evin kapısı varsa olur ya. Yok. Hayır. Hayır, ev lazım bana. Abi ev lazım. Akşam olmasın ben. Ev, evim yok benim. Bana ev lazım. Uf, hızlı da koşamıyorum artık. Şu küçük ev olsun, küçük. Onun kapısı yok. Kapılı bir ev. Aa bak. Aa gel. Gel. Allah seni bana gönderdi. Al. Koyamıyorum. Akşam oluyor abi hadi. Koyduk. Koy kardeşim. Neden? Neyse abicim aç evi. Birinin girdi. Aha. Şu. Geldim abi. Geldim abi, merak etme. Kimse bizi öldüremez abi. Sen aklının başına al abi. Hatta ben şurada bir, başka bir eve gideceğim.
Arkadaşlar çok az canım kaldı. Öleceğim galiba. Şuradaki ev var ya. Ona gideceğim. Oh hoş, akşam oluyor. Ah tamam. Tam burada eşya yapma masası falan da var. Bunları koyacağım. Bir. Aferin bana. Bu iki olsun. Bu üç. Geliyor. Evet. Yaptık. Şimdi şu setten yapalım mı? Hmm. Biraz daha ha. Şimdi şöyle yapıyoruz. Koyuyoruz içine. Bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Demir önemli olan demir. Demiri al. Belki lazım olur. Onu da maske için. Kaktüs atıyoruz. Aa, elma varmış, tamam yeriz. Bunları atıyoruz. Ağaç. Süper. Aa, evet, bundan ev yapacağım yarın kendime. Ha, altmış dört tane ışık varmış zaten ben. Niye köylülerin şeyini aldım ki? Neyse, bunu da atıyoruz. Atıyoruz arkadaşlar. Atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz. Ve isterseniz bunları da attıktan sonra videomuzu sonlandıralım. Aynen, şunu alalım. Alo. Abi. Alo. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz burada bitsin. Bir sonraki videomuzda hmm, şuraya tıkla. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet, şarjım da bitti zaten.